Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda nüfuz ticareti suçundan bahsedeceğim. Nüfuz ticareti suçu Türk Ceza Kanunu 255. maddesinde yer alır. Millete ve devlete karşı işlenen suçlar bölümündedir. Konuya girmeden önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Nüfuz ticareti suçuna dair anlatacağım konular danışmanlık hizmeti adı altında değildir. Mutlaka bir avukattan yardım almanızı, ücreti mukabilinde danışmanlık hizmeti almanızı tavsiye ederim. Öncelikle nüfus kelime anlamıyla güç anlamına gelmektedir. Nüfusla, yani S harfiyle biten nüfusla karıştırılmamalıdır. Bir kimse kamu görevlisini tanıdığında veya üzerinde yetkisi olduğundan bahisle haksız işlem gördürmek için menfaat sağlaması halinde bu suçu işlemiş olacaktır. Bunlar nelerdir? Örneğin benim vergi borcum var ve bir tanıdığım geliyor bana diyor ki Ankara'da işte şu şu müdürünü tanıyorum, hatta benim dayım olur. Ben senin işini halledebilirim. Bu yüklü miktardaki vergi borcunu taksitlendirebilirim, hatta indirim de yapabilirim diyerek 50 bin lira talep ediyor ve alıyor. İşte bu durumda nüfuz ticareti suçunu işlemiş olacaktır. Ne yapıyor? Benim dayım şu şu müdürü diyor ve senden para alıyor ve senin vergi borcunun indireceğini, taksitlendireceğini, yani haksız bir işlem yaptıracağını, hukuka aykırı bir işlem yaptıracağını söylüyor. Ya da amcam belediye başkan yardımcısı diyerek bir kimseye diyor ki ben seni işe alabilirim belediyede diyerek 10 bin lira vermen ya da 5 bin lira vermen yeterli diyor. İşte bu durumda da aynı suç işlenmiş oluyor. Ne diyor? Benim dayım ya da amcam belediye başkan yardımcısı diyerek kamu görevlisinin yakınlığını kullanarak veya üzerinde yetkin olduğunu iddia ederek, yetkili olduğunu iddia ederek haksız bir işlem gördürüyor. Sen işe CV ile başvurabilirsin. Belki bir sınava tabi tutulman gerekiyor. Ama senden menfaat sağlayarak bu aşamaları, hukuka uygun olan aşamaları uygulamadan giriş yapacağını iddia ediyor. İşte böyle durumlarda nüfuz ticareti suçu işlenmiş olacaktır. Şikayete tabi midir? Değildir. Eğer ki böyle bir suç işlenmişse uzlaşma da gerçekleşmeyecektir. Savcılık tarafından soruşturma reysen, yani kendiliğinden başlatılacaktır. Sen ilerleyen aşamalarda ben şikayetçi değilim, şikayetçi olmak istemiyorum desem bile yargılama aşaması devam edecektir. Sona ermeyecektir. Cezası da 2 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası ve 5000 güne kadar da adli para cezasıdır. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülür bu dava. Suçun işlendiği yerdeki Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülecektir. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeyecektir.
İrtikap suçuyla ve görevi kötüye kullanma suçuyla çok karıştırılmaktadır. Ancak o suçlardan farklıdır. İrtikap suçundan bir kamu görevlisi işi gereği menfaat sağlamak amacıyla işlediği bir suçtur. Görevi kötüye kullanma suçu da yine bir kamu görevlisi tarafından görevi yerine getirmeyeceğini, görevini yerine getirmemesi, gereği gibi işlem yapmaması halinde işlenen bir suçtur. Ama nüfuz ticareti suçunda kamu görevlisi tarafından işlenme zorunluluğu yoktur. Suç herkes tarafından işlenebilir. Kamu görevlisi işlerse de cezasında arttırım uygulanacaktır. Nüfuz ticareti suçuna dair anlatım bitti. Genel olarak hukuki durumdan bahsettim. Teşekkür ederim.